Kasası yamulmuş. Bunun ekranı orijinal değil. Bu sıvı temaslı. Su geçirmiş bu falan yapıyor böyle. İşte ben de dinliyorum öyle. Ha falan su mu geçirmiş? Aa çok çok enteresan falan diyorum. Sonra dedim ki fiyat verebilir misiniz? Hemen fiyat veremeyiz dedi. Ne yapacağız dedi. İşte haberleşeceğiz. Mail üzerinden haberleşeceğiz. Telefonla haberleşemiyoruz. Niye dedim telefonla arayıp söyleyin yani hemen bana, ona göre aksiyon alalım. Yok dedi, biz dedi mailleşiyoruz dedi. Bizim dedi şeyimiz bu dedi. Tamam dedim. İşte yaz dedim. Doğan nokta Irmak falan. Sonra bana mail attılar. Telefonun ben bir sene önce zaten on bir bin liraya almıştım. Bana on bin lira fiyat çıkardı. <laughs> Ben dedim ki telefonu zaten ben on bir bin liraya aldım. <laughs> Ben bu telefonu alırım, çöpe atarım daha iyi dedim. Size yaptırmayayım dedim. Tamam mı? Aynen böyle dedim yani. Ama dedi işte yani telefonunuz daha sağlam olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Dedim ki hayır, istemiyorum. Ben telefonumu almaya geliyorum, telefonumu hazırlayın dedim. Tabii ben öyle deyince götleri tutuştu. Peki Doğan Bey size isterseniz bir indirim yapalım dediler. Dedim, tamam bir yapın bakalım ne kadar yapacaksınız. dokuz bin lira yaptılar. Ha, dedim ki dokuz bin lira çok, ben o parayı veremiyorum, müsait değilim. Ve siz hazırlayın dedim cihazımızı. Ben bir üst tarafıma sorayım dedim. İşte son fiyat vereceğiz, ne kadar? sekiz bin lira. Yok dedim, ben dedim cihazımı almaya geliyorum. Sonra Google'a rastgele bir tane random bir telefoncu yazdım. Puanı yüksek bir telefoncu. Bayağı da yorum var. Kötü de var, iyi de var falan filan. Böyle gittim aldım telefonu. İşte o sırada da bana hala şey iş atıyorlar. Tamam, dükkana gitmişim. Diyorlar ki beyefendi telefonunuz diyor tele, e, işte ekranı kırılabilir. Bu sefer daha çok büyük masraf açılabilir. Ulan zaten on bin T L masraf açmış başıma. <laughs> Daha ne kadar çok masraf açabilir ki? Sonra işte korkutmaya devam ediyorlar. Yok telefon bölünür, yok telefon işte ortlar, patlar, çıtlar falan. Ondan sonra ben bunların hiçbirini dinlemedim. Aldım telefonu, koydum cebime. Güzelce böyle yerleştirdim. Küçük. Ondan sonra gittim. Mecidiyeköy'e doğru telefoncu gördüm. Telefoncunun böyle girişi göt, yani küçücük kapısı falan var. Ulan dedim burası telefonumu nasıl tamir edecek? Neyse girdim içeri. Sonra bir tane çocuk vardı. Çocuğa baktım böyle daha yirmi yaşında falan. Bu ne oğlum dedim, bunları telefonumu verirsen bir daha geri alamam abi, sen telefon vermemiştin derler dedim. Sonra çocuk baktı şöyle. Abi dedi tamam dedi, bunu dedi akşam alırsın dedi. Ben dedim akşam alırım da fiyat ne olur dedim. O dedi ki abi dedi yedi yüz liraya çözeriz dedi. Ben <laughs> böyle yaptım. Tamam. <laughs> yedi yüz liraya çözmüş oldum. Yani bana toplamda sekiz bin lira geçireceklerdi.